Yeni yüzyılı yeni bir anayasayla taçlandırmak yürekten hedefimizdir. Anayasalar sadece bir devletin hukuki statüsü olmayıp, aynı zamanda devlet içinde siyasi iktidarı ve toplum içinde devlet iktidarını sınırlandıran belgelerdir. 1982 Anayasası raf ömrünü doldurmuştur. Bu açıktır. Geniş katılımlı, kapsayıcı, sivil ve demokratik nitelikli, aynı şekilde insan hak ve özgürlüklerine dayanan, devlet ve millet uyumunu yeni yönetim sisteminin muhtevasında hukuken daha da tahkim eden bir anayasayla milli varlığımızı istikbalimize taşıma kararlılığındayız. Yeni anayasa süreci siyasi hırsların, dogmatik bakışların, ideolojik takıntıların, etnik ve mezhebi dürtülerin, Cumhuriyetin kuruluş esaslarıyla hesaplaşmanın veçesi ve vesilesi görülemez, telaffuz dahi edilemez. Daha doğmadan yeni anayasa hazırlığını ve heyecanını sakatlamanın sakıncaları saymakla da bitirilemez. Bilhassa anayasanın ilk 4 maddesi her türlü tartışmanın ve arayışın dışındadır. Çünkü ilk 4 madde Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş kilidi, kurucu kimliği, varlık ve birlik simgesidir. Anayasada imtiyazlı bir zümre halihazırda bile yoktur. İlk 4 maddede açılacak bir gediğin duracağı yer de yoktur. Devletin ülkesi ve milleti olmaz diyenlere sesleniyorum. Bu iddianın teknik, akademik, fikri, siyasi ve hukuki hiçbir bağlayıcılığı ve ikna edici yönü bulunmamaktadır. Devletin ülkesi vardır, o da Türk vatanıdır. Devletin milleti vardır, o da Türk milletidir. Devlet, pozitif hukukun yürürlükte olduğu normlar sistemidir. Bu sistem ülke, insan topluluğu ve egemenlik üzerine bina edilmiştir. Devlet, egemenlik gücüyle aslen donatılmış, belli bir toprak parçası üzerinde yerleşik bir millet mimarisidir. Demem odur ki, devlet ülkesel birliktir. Var olan bir devlet eğer toprağını, yani ülkesini kaybederse devlet vasfını kaybeder. Devletin ülkesini kazanma yolları da bellidir ve onlar da keşif, fetih, işgal, ilhak ve devirdir. Anayasanın ilk 4 maddesini sulandırmak, demokratik bir angajmanın neticesi olmayıp gizli saklı emellerin tezahürüdür. Buna izin veremeyiz. Buna seyirci kalamayız. Mevki ne olursa olsun hiç kimseye eyvallah edemeyiz.
Anayasanın ilk 4 maddesiyle meselesi olanların Türkiye Cumhuriyeti ile meselesi vardır ve bizim de onlarla görülecek hesabımız olacaktır. Madde 1. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Madde 2. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve anlayış, adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Madde 3. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir, bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz ay yıldızlı albayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Madde 4. Anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez. Sözlerimi bitirirken alayınızı hürmet ve muhabbetle selamlıyor, başarılarla dolu bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun diyorum.
Özata Yemek Fabrikası dünya standartlarında Denizli'nin en modern tesisi. 3500 metrekare alana sahip Özata, iş merkezleri, fabrikalar, sanayi kuruluşları, okul, hastane, askeri birlikler ve her sektörde faaliyet gösteren müşterilerine 1998 yılından bu yana Denizli ve yurdun dört bir yanında faaliyetlerimize devam ediyoruz. Hijyen ve kalite standartlarına uygun bini aşkın kalifiye personelle hizmet sunan Özata, kurumsal yapısı, kalitesi ve bünyesindeki yenilikçi gelişmeleriyle sektörde öncü ve örnek konumunda. Taşıma ve yerinde yemek üretim hizmetleri veren Özata olarak profesyonel ekibimizle gıda mühendislerimizin denetiminde üretim gerçekleştiriyoruz. Tüm yurtta günlük 50 bin kişiye toplu yemek hizmeti devam ediyor. Adres Bozburun 7120. Sokak, numara 17, Denizli. Telefon 0258 371 58 58. Emek sizden, yemek bizden. Özata Yemek Fabrikası.